Unit four Test. Numbers. Ünite dört testi. Sayılar. Listen and say your answer. Dinleyin ve cevabınızı söyleyin. Aşağıdaki sayı kaçtır? A. six. B. seven. C. five. A. six. Aşağıdaki sayıların İngilizcesi hangi şıktadır? A. four, eight, nine. B. seven, eight, nine. C. one, two, three. B. seven, eight, nine. eight, nine, ten. Bu İngilizce sayılar hangi şıkta doğru verilmiştir? A, B, C. B. Kelime resim eşleştirmelerinden yanlış olan hangisidir? A. Scissors. B. Pen. C. Ruler. B. Pen. Aşağıdaki işlemin sonucu hangisidir? A. one. B. three. C. five.
C. Five. Resme göre hangi cümle doğrudur? A. That is a book. B. That is a notebook. C. That is a school bag. A. That is a book. Aşağıda resimdeki eşyanın İngilizcesi nedir? A. Board. B. Sharpener. C. Table. A. Board. How old are you? Aşağıdaki karşılıklı konuşmada noktalı yere hangi cevap gelmelidir? A. I am Lily. B. I am eight. C. I am fine. B. I am eight. Mehmet, I'm ten years old. Yukarıdaki karşılıklı konuşmada Hakan, Mehmet'e hangi soruyu sormuştur? A. How old are you? B. What is your name? C. How are you? A. How old are you?
How many pencils? Bu sorunun cevabı resme göre hangisidir? A. Six pencils. B. Seven pencils. C. One pencil. A. Six pencils. How many school bags are there? Bu sorunun cevabı resme göre hangisidir? A. Two school bags. B. One school bag. C. Nine school bags. B. One school bag. How many books are there? Bu sorunun cevabı resme göre hangisidir? A. Five. B. Eight. C. Four. C. Four. Resme göre hangi ifade doğrudur? A. It is an eraser. B. It is a desk. C. It is a sharpener. C. It is a sharpener. Tom is seven years old. Resmin yanındaki bilgiye göre Tom'un doğum günü pastası hangisidir? A, B, C.
C. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Six pencils. B. Two erasers. C. Three school bags. C. Three school bags. One table. Hangi şıkta verilmiştir? A, B, C. A. Aşağıdaki resimde doğum gününü kutlayan çocuğa ne söylenemez? A. Happy birthday. B. Happy birthday to you. C. Open your book. C. Open your book. Kelime resim eşleştirmelerinden yanlış olan hangisidir? A. Pen. B. Pencil case. C. Notebook. C. Notebook. Cümle resim eşleştirmelerinden yanlış olan hangisidir? A. That is a crayon. B. That is a board. C. That is a chair.
B. That is a board. Aşağıdaki resme göre hangisi doğrudur? A. Jenny is four. B. Jenny is three. C. Jenny is six. B. Jenny is three. The end of the test. Testin sonu.